Isparta uyuma, öğrencine sahip çık. Öğrencinin birliği sermayeyi yenecek. Öğrencinin birliği sermayeyi yenecek. Ulaşım pahalı, cebimiz boş. Ulaşım pahalı, cebimiz boş.
Okurken çalışmak istemiyoruz.
Okurken çalışmak istemiyoruz. Okurken çalışmak istemiyoruz.
Bugün burada hepimizin ortak sorunu olan ulaşım maliyetlerinin yüksekliği üzerine dikkat çekmek için bir aradayız. Bu mesele yalnızca Isparta'nın değil, tüm ülkemizin kanayan yaralarından biridir. Sorunun temelinde ülkemizin pahalı olması değil, alım gücünün giderek düşmesi yatmaktadır. Ulaşım bir lüks değil, herkes için temel bir ihtiyaçtır. Ancak mevcut otobüs fiyatları özellikle öğrencilerimiz, emekçilerimiz ve dar gelirli vatandaşlarımız için ulaşımı neredeyse erişilemez hale getirmiştir. Öğrencilerimiz eğitim hayatlarını sürdürebilmesi için mücadele ederken yüksek, yüksek maliyetleriyle karşılaşmaları onların daha da zor duruma sokmaktadır. Biz halkımızın yükünü daha da ağırlaştıran bu tabloyu değiştirmek, değiştirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Yetkililere buradan sesleniyoruz. Gelir adaletini sağlamak, alım gücünü arttırmak ve ulaşımı daha erişilebilir hale getirmek için acil ileri adımlar atılmalıdır. Unutmayalım ki toplumun refahı herkesin temel ihtiyaçlarına kolayca ulaşabileceği bir düzenden geçer. Daha adil, daha yaşanılabilir bir Türkiye için birlikte ses çıkarmalıyız. Teşekkürler.
Nitelikli ulaşım istiyoruz. Nitelikli ulaşım istiyoruz. Müşteri değiliz, biz öğrenciyiz. Müşteri değiliz, biz öğrenciyiz. Isparta uyuma, öğrenciye sahip çık.
Çalışmaya değil, okumaya geldik.